Herkese merhaba. Gelin bugün Batı düşüncesini 1000 yıl boyunca şekillendiren o devasa hikayeye dalalım. İnanç ve aklın hikayesine. Bu iki güç nasıl bir araya geldi, nasıl mücadele etti ve en sonunda yolları nasıl ayrıldı? İşte bu büyüleyici dönemin sırlarını birlikte aralayacağız.
Şimdi dürüst olalım. Orta Çağ deyince aklımıza ne geliyor? Genelde böyle bir karanlık çağ imajı, değil mi? Ama ya bu etiket tamamen yanlışsa? Ya aslında bu dönem bir gerileme çağı değil de bambaşka bir entelektüel maceranın, yani inancın rehberliğinde aklın sınırlarının sonuna kadar zorlandığı bir dönemin kendisi ise, işte bugün bu karanlık algısının ne kadar yanıltıcı olabileceğini ve bu çağın modern dünyayı nasıl doğurduğunu hep birlikte göreceğiz.
Bu dönemi anlamanın anahtarı aslında tek bir cümlede gizli. Felsefe, teolojinin yani ilahiyatın hizmetçisiydi. Peki bu ne demek? Yani felsefenin görevi yeni gerçekler aramak değildi. Görevi zaten var olan dini hakikatleri aydınlatmak, onları akılla açıklamak ve korumaktı. Yani felsefe burada bir kraliçe değil, kraliçeye hizmet eden sadık bir yardımcı gibiydi.
Peki bu yolculukta neler var? Önce bu çağın ruhuna bir bakacağız. Sonra dönemin iki dev ismi Augustinus ve Aquinas'ı karşılaştıracağız. Bu çok önemli. Ardından Orta Çağ'ın en büyük kafa karışıklığına, yani tümeller problemine dalacağız ve en sonunda bu hizmetçinin, yani felsefenin efendisine nasıl veda ettiğini ve modern düşüncenin kapılarını nasıl araladığını göreceğiz.
İlk olarak gelin şu pek de karanlık olmayan çağı bir tanımlayalım. Genelde es geçilen bir dönem, evet, ama aslında Batı düşüncesinin gelecekteki bütün büyük soruları işte tam da burada soruldu. Ve bütün bu soruların kalbinde yatan tek bir devasa mesele vardı. Tanrı'nın sözüyle, yani vahiyle insanın aklı arasındaki ilişki. Bu ikisi dost mu, düşman mı, yoksa bambaşka bir şey mi?
İşte bu noktada Antik Yunan'dan ne kadar uzaklaştığımızı anlıyoruz. Artık her şey farklı. Felsefe, ben nasıl bilge olurum sorusunu sormuyor. Onun yerine bizim cemaatimizin inancı nasıl doğrudur sorusunu soruyor. Odak noktası bu dünyadaki mutluluk değil, ahiretteki kurtuluş. Ve evren. Evren artık rastgele bir yer değil, Tanrı'nın bir amacı doğrultusunda işleyen dev bir saat gibi. Her şeyin bir anlamı, bir amacı var.
Ve şimdi sahnemize ilk büyük yıldız çıkıyor. Aziz Augustinus. Platon'u alıp manastırın sessizliğine taşıyan adam. Patristik dönemdeyiz, yani kilise babalarının düşünceyi şekillendirdiği o ilk yüzyıllardayız. İşte bu dönemin dev ismi Augustinus, Hristiyan inancıyla Platon'un o muhteşem felsefesini bir araya getirme gibi devasa bir işe girişti. Adeta Platon'u vaftiz etti diyebiliriz.
Tabii bu öyle bir anda olmadı. İlk başlarda Tertullianus gibi isimler vardı ki Atina'nın Kudüs'te ne işi var diye bağırıyor, felsefeyi topa tutuyorlardı. Onlar için akıl ve iman asla bir araya gelemezdi. Ama sonra Clement gibi daha ılımlı sesler yükseldi. Durun bir dakika, belki felsefe işimize yarar demeye başladılar. Ve sonunda sahneye Augustinus çıktı ve bu iki ayrı dünyayı birleştiren o muazzam köprüyü tek başına inşa etti.
Peki Augustinus'un formülü neydi? Tek bir cümle. Anlamak için inanıyorum. Bakın bu çok önemli. Ona göre akıl tek başına bir yere varamaz. Aklın çalışabilmesi için önce bir ışığa, bir başlangıç noktasına ihtiyacı var. İşte o başlangıç noktası imandır. Önce kalbinle inanırsın, sonra aklınla o inandığın şeyin ne kadar mantıklı ve derin olduğunu anlamaya başlarsın. İnanç, aklın motorunu çalıştıran marş gibidir.
İyi de akıl bu anlama işini nasıl becerecek? Augustinus'un cevabı çok net, ilahi aydınlanmayla. Bu fikir aslında Platon'un idealar teorisinin bir nevi Hristiyan versiyonu. Şöyle düşünün, karanlık bir odada gözleriniz açık olsa bile bir şey göremezsiniz. Işığa ihtiyacınız var. İşte Augustinus'a göre akıl da böyledir. Gerçekleri, yani o sonsuz hakikatleri görebilmesi için Tanrı'dan gelen bir ışığa, bir aydınlanmaya muhtaçtır. Yani asıl öğretmen bizim zihnimiz değil, Tanrı'nın kendisidir.
Ve şimdi tarihte vites yükseltiyoruz. Orta Çağ'ın ikinci perdesine, o en parlak ve en çalkantılı dönemine, yani skolastik döneme geliyoruz. Artık oyunun kuralları değişiyor. Felsefe manastırların sessizliğinden çıkıp yepyeni bir sahneye, üniversitelere taşınıyor. Ve başrolde artık Platon yok. Onun yerine yüzyıllardır unutulmuş olan öğrencisi Aristoteles var. Ve bu geri dönüş entelektüel bir deprem yaratacak.
Peki bu devrimi kim başlattı? Bu noktada hakkını teslim etmemiz gereken isimler var. İbn Sina ve İbn Rüşd gibi büyük İslam filozofları. Çünkü Avrupa Aristoteles'i unutup gitmişken onlar bu paha biçilmez mirası korudular, üzerine yorumlar yazdılar ve Arapçadan yapılan çevirilerle adeta Batı'ya yeniden hediye ettiler. Yani skolastik düşüncenin motorunu çalıştıran kıvılcım aslında doğudan geliyordu.
İşte burası belki de bu konunun en can alıcı noktası. Sınavlar içinde çok önemli bir karşılaştırma. Augustinus'ta ne vardı? Akıl ve inanç iç içe geçmişti ve inanç her zaman öndeydi. Aquinas ise bambaşka bir şey söyledi, dedi ki, akıl yani felsefe ve inanç yani teoloji iki ayrı alandır. Ama düşman değiller, aksine aynı dağın zirvesine tırmanan iki farklı dağcı gibidirler. Biri patikadan doğayı inceleyerek tırmanır, diğeri helikopterle yani vahiyle doğrudan zirveye iner. Ama eninde sonunda ikisi de aynı manzarayı görür, aynı hakikate ulaşır.
Aquinas, aklın gücüne o kadar inanıyordu ki, Tanrı'nın varlığının sadece akılla bile kanıtlanabileceğini söyledi ve bunun için meşhur beş yolunu geliştirdi. Bu kanıtların en büyük numarası ne biliyor musunuz? Odada oturup soyut kavramlar üzerine düşünmek yerine pencereden dışarı bakarak başlıyorlar. Yani a posteriori, deneyime dayalı kanıtlar. Aquinas basitçe dünyaya bakıyor ve diyor ki, bir dakika, burada bir şeyler hareket ediyor. Her hareket eden şeyi bir başkası hareket ettirir. Bu zinciri en başta başlatan biri olmalı. İşte bu kadar basit bir gözlemle Tanrı'ya ulaşmaya çalışıyor.
Gelelim şimdi Orta Çağ'ın en büyük, en hararetli tartışmasına. Öyle bir tartışma ki filozofları yüzlerce yıl boyunca birbirine düşürdü. Konu ne mi? Tümel kavramlar problemi. İsmi biraz havalı ve soyut gelebilir ama inanın bana bu tartışmanın sonuçları hem felsefeyi hem de dini derinden sarstı.
Peki nedir bu tümel denen şey? Aslında çok basit. Düşünün ki masanın üzerinde 3 farklı köpek var. Bir golden, bir terrier, bir de Alman kurdu. Şimdi soru şu. Bu üç ayrı köpekten başka, onların hepsinin paylaştığı bir köpeklik idesi, köpeklik diye bir şey gerçekten var mı? Yoksa köpek kelimesi bizim bu üç farklı canlıya verdiğimiz ortak bir etiket, bir isimden mi ibaret? İşte bütün kavga bu soru yüzünden çıktı.
Bu tartışmada üç büyük takım vardı. Birinci takım aşırı realistler. Onlar Platon gibi düşünüyorlardı. Elbette köpeklik diye bir şey var. Hatta o tek tek köpeklerden daha bile gerçektir diyorlardı. İkinci takım Aquinas'ın da dahil olduğu ılımlı realistler. Onlar daha ortada bir yol buldular. Köpeklik diye bir şey var ama öyle ayrı bir dünyada değil, her bir köpeğin içinde, onun özü olarak var dediler. Ve üçüncü takım, işte bunlar oyunu değiştiren nominalistler, yani adcılar. Onlar masaya vurdular ve dediler ki, hayır efendim, köpeklik diye bir şey yok. Sadece tek tek bireysel köpekler var. Köpek kelimesi ise sadece bizim onlara verdiğimiz bir isim. İşte bu son fikir, yani odağı o büyük kavramlardan tek tek bireylere çeviren bu fikir, modern düşüncenin fitilini ateşleyecekti.
Ve böylece hikayemizin sonuna yaklaşıyoruz. Skolastik dönemin o parlak ışıkları sönmeye başlarken, Aquinas'ın büyük bir ustalıkla kurduğu o akıl ve inanç dengesi de çatırdamaya başladı. Hani felsefeye hizmetçi demiştik ya, işte o hizmetçi artık efendisine veda etmeye ve kendi yoluna gitmeye karar veriyordu. Bu an Rönesans'ın ve modern felsefenin doğum anıydı.
Bu büyük ayrılığı gerçekleştiren en meşhur alet neydi biliyor musunuz? Ockhamlı William'ın elindeki o keskin felsefi alet, Ockham'ın usturası. Kuralı çok basit. Gerekmedikçe varlıkları çoğaltma. Yani eğer bir olayı iki değişkenle açıklayabiliyorsan işin içine üçüncü, dördüncü, beşinci bir değişkeni sokma. Bu ustura felsefedeki o soyut, karmaşık, gereksiz görülen bütün kavramları, yani o köpeklik gibi tümelleri bir bir tıraşlayıp attı. Geriye sadece somut, gözlemlenebilir dünya kaldı.
Bakın bu üç adım bütün hikayeyi özetliyor. Birinci adım Thomas Aquinas, akıl ve inanç mükemmel bir uyum içinde el eleler. İkinci adım Duns Scotus, bir dakika diyor. Tanrı'nın iradesi bizim aklımızdan daha üstündür. Aklın yetmediği yerde sadece inanmak zorundayız. Uyumda ilk çatlak ve üçüncü adım, son darbe, Ockham'lı William, akıl ve inanç tamamen ayrı şeylerdir. Aralarında hiçbir geçiş yoktur. Felsefe kendi işine baksın, din kendi işine.
Peki sonuç ne oldu? Sonuç devrim niteliğindeydi.
Bu ayrılıkla birlikte inanç artık herkesin uymak zorunda olduğu toplumsal bir sistem olmaktan çıkıp kişisel bir vicdan meselesi haline geldi. Bu durum doğrudan Protestan reformuna zemin hazırladı. Peki ya akıl? Akıl artık teolojinin hizmetçisi değildi, özgür kalmıştı. Ve bu özgür aklın ilk yaptığı şey doğayı incelemek, deney yapmak oldu. Yani bilimsel devrimin kapıları sonuna kadar açılmıştı.
Ve işte bu bizi en can alıcı soruya getiriyor. Düşünsenize, 1000 yıl boyunca tek amaçları inancı akılla sağlamlaştırmak olan bu düşünürler, en sonunda bu ikisini birbirinden ayırarak aslında hiç niyet etmedikleri bir şeyin, modern bilimin ve modern dünyanın doğuşuna mı sebep oldular? Yani inancı korumak için çıktıkları yolda farkında olmadan aklı özgür bırakmış olabilirler mi? İşte bu, Orta Çağ'ın bize bıraktığı en kafa karıştırıcı ve en muhteşem miras.